Bakalım.
Evet, benim makus talihim tekrar tekrar önüme gelmeye devam ediyordu. Çünkü program çok izleniyor YouTube'da.
İzleniyor, evet, evet.
İnanılmaz. Tabii o dönemde de çok izleniyordu ama Kısmetse Olur'dan bahsediyorum.
Hı hı.
E, biz de YouTube özel programı yapıyoruz şu anda.
Hı hı.
YouTube'da da ve dijital mecralarda da hangi yayınlar, hangi içerikler daha çok izleniyorsa onlara da akışımızda yer vermeye de gayret ediyoruz. Kısmetse Olur da onlardan bir tanesi. Oradaki yarışmacılar ve onların tavırları çok konuşuldu.
Hı hı.
Yahu bu hani ilişki ve evlilik formatıydı. E, bu adamlar, bu kadınlar ne yapıyor, ne giyiyor, ne diyor, diyor denildi.
Hı hı.
E, eleştiriler bu yönde geldi. Çoğu yarışmacının da TikTok fenomeni olduğu ve zaten hani fenomenliğe ve etkileşim kasmaya yönelik hareketlerinin olduğu ortaya çıktı.
Ortaya çıktı. Evet.
Zeyt isimli bir yarışmacının da twerk dansı çok konuşulmuş bu bölümde.
Evet.
Evet.
Şimdi yıllar sonra formatı değiştirilmiş e, ve yeniden ekranlara taşınmış bir program olarak görüyorum. Çünkü bu bir desti izdivaç programılıktan çıktı gibi geliyor bana. Yani e, çok değişik değişik şeyler e, izleyebiliyoruz. Yani tabii ki şimdi dijital platforma taşınmış olmasının da vermiş olduğu farklı bir rahatlık da olabilir insanlarda. Ama Allah aşkına yani size söylüyorum. Yani popa dansı yaparak, full makyaj yaparak, göğüs dekoltesi verilerek mi koca ve karı bulunacak, karı ve koca bulunacak?
Ama sen, sen, sen niye karışıyorsun? Neden kızıyorsun?
Nasıl niye karışmayayım?
Neden kızıyorsun?
Şimdi bir deste izdivaç olmaz Bilal Beyciğim ya, her şeyin bir yapılı...
Popo dansı yapmak isterse yapar. Neden? Neden?
Ya böyle mi bulacaklar bir, birbirlerine karı ve koca olacaklar?
Ya ne biliyorsun karı koca aradıklarını? Belki belki vakit hoş vakit geçirmek için.
O zaman bunun adına Kısmetse Olur programı denmesin.
Hoş vakit geçir.
Başka bir şey densin.
Ya işte öyle gösteriyorlar.
<laughs> Format yani lütfen reality, buna anca reality show denilebilir.
Bak zaten bak zaten adı Kısmetse Olur iki nokta üst üste koymuşlar. Aşkın gücü. Bence bence aşkın gücü değil de libidonun gücü olması lazım.
Aşkın gücü mü? Ya benim kızdığım bir nokta.
Libido. Libido.
Evliliği de bu evlilik kurumunu da veya işte eş bulma kurumunu da bu hale getirdiniz ya. Vallahi pes diyorum ben. Gerçekten pes diyorum. Ama işte insanlar da e, yine bu e, programlara bakıyorum tabii, izliyorum. E, iyi de yorumlar oluyor, kötü de yorumlar oluyor. Fakat e, bu kadar eleştirilen bir programın izlenmesine bakıyorum. Bakın bir taraftan baktığınızda üç yüz altmış iki bin takipçiye ulaşmış.
Evet, güzel bir şey.
üç yüz altmış iki bin ve altı buçuk milyona yakın da izlenme.
Güzel bir şey. Tabii.
Yani ben akıl tutulması yaşıyorum. Madem siz eleştiriyorsunuz, madem bu kadar e, yorumlarda da baktığım zaman bu kadar e, yerden yere vuruyorsunuz, o zaman niye izliyorsunuz?
Çok izleniyor. Çok izleniyor.
Ben bu soruyu yıllarca sordum.
Niye izliyorsunuz?
<laughs> Altı yıl sordum.
Yani ben o zaman diyorum ki nerede abukluk, nerede sabukluk, bir şey varsa e, herkes koşup onu izliyor. E, yapımcılar da haklı Bilal Beyciğim. Yapımcılar da haklı. Onlar da e, insanların isteği doğrultusunda para kazanmak amacıyla yapıyorlar bu yapımları. Ben başka bir şey diyemeyeceğim yani.
Tabii Didem Delen söylemişti yani orada olan her şey o anlık yaşanmıyor ki, bazı şeyleri onlara daha önceden tembihliyorlar, öğretiyorlar. E, yarışmacıları daha önceden.
Şimdi bana şu, şunu soruyorlar sürekli Bilal abi.
Evet.
Hani E, iyi de oradaki aşklar da mı yalandı? O zaman siz bizi kandırdınız. Orada yaşanan ilişkiler yalan değildi. Yalan olanlar zaten e, inandırıcı olmadıkları için ayrıldılar.
Yalan olmuyor.
Devam edenler etti.
Etti.
Onlar gerçekten yaşandı orada. Yani tamam o kurgu gereği sana bazı çiftler sen ol sen ol deniliyor ama hani hep diyorum ya, duyguları yönlendirmek mümkün değil.
Değil.
Orada tabii ki insanlar bir şeyler yaşadılar ancak üzerinden altı sene geçtiği için ve artık herkes hayatına farklı yönlerde devam ettiği için kimse kimseye saygısızlık etmek istemiyor, sadece bunları dile getirmek istemiyor.
Farklı bir yöne.
Yoksa yine her şey konuşulur, konuşulmayacak bir şey yok.
Peki orada
Türkiye'nin gözü önünde yaşanmış, neyi konuşmayacağız yani?
orada orada yaşananların adına aşk demek doğru mu yoksa birbirini çekmek mi, yani istemek mi, ihtiras mı, bir şeyleri paylaşmayı istemek mi?
Gerçek olan duygu izleyiciye geçti zaten. Onu biz ne dersek diyelim, istersek yok masal diyelim, o diyelim, bu diyelim.
Geçti mi?
Yani nasıl bakarsan öyle görürsün.
İzleyici mi? İzleyici orada değildi ama yani şimdi şimdi bu bak bu şimdi burada lafı çevirdin.
Şimdi gerçekten yaşayan insanlar vardı.
Burada burada var mıydı?
Ama e, bunlar yaşıyor, güzel oy alıyorlar. Biz de çift olalım, belki biz de oluruz diyenlerin hepsi arrivederci.
Ha onlar sahte, onlar onlar sahte.
Onlara arrivederci dediler zaten.
Onlar sahte. Şimdi peki bu poposunu sallayan Zeyt Gümüş tutan, e, beğendiği kızı, evet evet erkek yarışması.
Bu bir erkek yarışmacı. E, yüzde, yüzünde estetik operasyonlar olan, evet, esprili bir arkadaşımız biraz.
Ayşenur'un önünde beğendiği, evet beğendiği yarışmacı Ayşenur'un önünde hani bende böylesi de var, bu da var gibi.
Evet.
Siz bayanlar erkeklerin poposuna ilgi gö- gösterir misiniz?
Ay lütfen Bilal Beyciğim, bayanları genellemeyelim böyle.
Yani bakar mısınız?
Böyle bir evlilik, izdivaç, böyle bir koca bulmak, eş bulma şeyi olamaz yani.
Hayır hayır onu, hayır hayır bak şimdi onu demiyorum. Bak onu demiyorum. Şimdi erkekler kadınların işte göğsüne bakar, poposuna bakar.
Ay ben hiç... Hayır bakmıyorum ben.
Bayanlar
Ben hiçbir erkeğe o gözle bakmıyorum.
ha, bakmıyorsunuz siz.
Ben ben e, yani ay efendim onun kastı, ya ben böyleyim. Ben kendi şahsı adıma konuşursam benim gibi de olan birçok kadın olduğunu düşünüyorum.
Ha, evet.
Hiçbir erkeğin kasıyla ilgili. Bakın erkeğin karakteri önemlidir.
Poposuyla hiç.
Erkek karakteri kadın güzelliği temsil eder.
Aa, ya yok böyle konuşma. Böyle konuşma.
Evet böyle konuşuyorum.
Böyle böyle kitap gibi konuşma lütfen ya.
Neden?
Ya yok mu şimdi burada burada şeyi konuşuyoruz çünkü Kısmetse Olur programını konuşurken kitap kitap gibi konuşmaya gerek yok.
Doğrusu bu. Ya bir erkeği güzelleştiren, hayır bir erkeği güzelleştiren şey gerçekten duruşudur. Karakteridir.
Ya üniversite hocası gibi konuşuyorsun ya.
Aa nasıl konuşacağım Bilal Beyciğim ben?
Evet. Ya şimdi Kısmetse Olur programında kadının ilgisini çekmek için, kadın yarışmacının ilgisini çekmek için twerk yapmış.
Ay ben nefret ederim. Çekil karşımdan, yıkıl derim ya.
Twerk, twerk, kalça, kalça şovu yapmış.
Erkeklerin dans etmesinden hoşlanır mısın mesela?
Ya hayır bu şekilde net.
Mesela ben de ben de beğenmem.
Şimdi bunu bir kadın yapsa ne o twerk atma ya?
Erkek erkekler dans etmesin değil mi öyle yani?
Bir erkeğe yakışır mı twerk
Ha.
Şimdi bu, şimdi bu twerk atma e, sizler de bilirsiniz yurt dışında kadınların sadece kadınların gittiği sadece kadınların gittiği kulüpler var.
atmak? Bu ne ya?
Orada erkek dansçılar gö- e, dans ediyorlar, kadınları eğlendiriyorlar.
Evet.
Onların yaptığı şovların bir parçası. Zaten bu yarışmayla ilgili senin duyduğun bir şey var.
Aynen.
Lütfen bize anlat.
Bu yarışmayla ilgili kapalı kapalı e, kapalı şeye geçiyormuş.
Yurt dışındaki bir formatın anlat.
E, hani herkese açıklıktan işte belli bir üyelik ve kapalılığa dönüşüp e, her türlü şeyin de yaşanacağını duydum. Bana gelen böyle bir iddia var.
Dijital bir dijital platforma,
Dijital platformda e, kapalı şeye geçiyorlar.
Hmm.
Yani özel private şeyine geçiyorlar ve orada her türlü
Hmm.
kanala.
şeyin kanala ve her türlü şeyin yaşanacağı diye bir iddia geldi.
Too Hot to Handle diye bir format var.
Heh, evet.
İzleyici bilir. Şimdi o öyle bir format ki e, her şey yaşanıyor. Ben yayında söyleyemiyorum ama siz anlayın ne demek istediğimi.
Sen az söyledin, izleyicilerimiz çok anlasın.
Bu ekip özellikle seçilmiş çünkü her şeyi yapabilecek bir kadro oluşturulmuş bu kez. Size açık ve net söylüyorum. Yani her türlü çılgınlık ve marjinalliği kaldırabilecek kast yapmışlar. Ben ilk, ilk gün çok kızıyordum. Dedim ki ya bunları çok aramışlar mı ama türlü rezilliklere hazır olun.
Ama özellikle yapılmış.
Her şey olacak. Reyting için her şey yaptırılacak.
Yani bu format bu bu format o format
Ben söylüyorum, işin içindeydim. Ama biz Kanal D'de yayınlan- yayınlandığımız için bırakın hani yakınlaşmayı, hani bizi el ele dışarı gönderiyorlardı falan. Hani baş başa birer çay içip konuşuyorduk falan.
Ya. Ne kadar masummuş değil mi aslında? Ne kadar yani neler dediler, neler yapmatılar size yani.
O masum formata bile biz yemediğimiz laf kalmadı. Yemediğimiz laf kalmadı. E şimdi bunlara da alkışlanması büyük ironi geliyor bana.
İşte izlenmeler ortada.
Kimse kusura bakmasın.
Evet, bir, bir dijital platformda yayınlanan yabancı kaynaklı bir yapımın benzeri olacağı söyleniyor.
Yani bu bir ironi.
Söyleniyor.
Arkadaşlarımın söylemek istediği, özellikle Kuzey İskandinav ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bazı ülkelerde bu tür formatlar büyük ilgi çekiyor.
Evet.
Her şeyi yapıyorlar evin içinde partnerler.
Yani
Kim kime
Evet,
sevişiyorlar.
dumduma.
evet, evet, öyle.
Hayır, kim kime dumduma Pınar mesela. Yani çocuk diyor ki mesela e, içeride yarışmacı biri abi.
Eğer öyle bir, öyle bir, öyle bir, evet.
Senle görüşüyor önce. Bakıyor senle bir şeyler yaşıyor. Sen de buna müsaade ediyorsun.
Sonra öbür tarafa geçiyor.
Sonra diyor ki senden sıkıldım diyor. Bir de diyor işte Didem'le diyor falan.
Buna bakayım.
Onunla da yaşıyor falan.
Ya yok ya, bize uymaz o. Biz, biz de ya öyle bir şeye geçmez bence ya.
Demek istediğim bu.
Geçmez bence bu. Geçmez bence.
Bilmiyorum geçer mi? Bana gelen duyumlar.
Göreceksiniz neye geçecek.
Öyle iddialar var diyorsun.
Bilemem.
Göreceksiniz neye geçecek.
Geçer mi öyle bir şeye?
Ben bütün kuşlarım, benim istihbaratım çok sağlam.
Ya yapmayın ya, yapmayın ya.
Oradan yana.
Ya belki inşallah geçmez öyle bir şey. Ama gerçi aşkın gücü değil, libidonun gücü. Ben ona bu şeyle ilgili, yapımla ilgili değil.
Evet, e, o isim hiç olmamış. Bence keşke Kısmetse Olur adını da kaldırsalardı. Bu format başka bir şeye dönüşmüş zaten.
Dönüşmüş. Onu diyorum
Evet.
Artık yani bu formata da herkes kurgu mu gerçek mi diye sormasın.
ya. Yani bir desti izdivaç programı değil bu arkadaşlar.
Çünkü... <laughs>
Bakın.
Evet.
Yani e, bir reality show.
Evet.
Bu reality show içerisinde flörtlük diyelim. Yani buraya insanlar evlilik için evlilik için gel, kandırmayın insanları bu şekilde yani.
Yok. Ve buradan da hiçbir şey olmaz şimdi katılacaklar.
Gerek yok.
Hani biz televizyonda bir dizi oyuncusunun, haftalık bir dizi oyuncusunun gözüktüğünden daha çok gözüküyorduk. Haftada altı günden günde üç saat Kanal D'de.
Evet, evet.
Dizi oyuncusu bile haftada bir bölüm oynuyor sadece. Hani başrol oyuncusu bile totalde yirmi dakika gözükse.
Tabii.
Yani bizi adımızı bile bilmeyen kumandayı değiştirirken görse simamızı hatırlıyor.
Evet.
Hatırlıyor, evet.
Dolayısıyla unutulma şansı yoktu yani.
Evet.
Ben seninle o zaman
Ama bu yüzler hatırlanacak mı?
Hayır, asla yok.
Belki TikTok'ta, belki dijital mecralarda biraz takipçi olacak.
ben ben senle ben senle o zaman tanışmıyordum ama içeride tanıdığım, çok iyi tanıdığım arkadaşlarım vardı.
O kadar. Olacağı o yani.
Yani daha sonradan arkadaş olduğum insanlar vardı. Bana diyorlardı ki Bilal abi öyle bir para kazanıyoruz ki dış yani reklam tanıtım işlerinden
Hı hı.
Evet.
şirket onlarla herkese mukavele yapıyor.
Çok.
Yüzde ellisini şirket kendi alıyor. Çeken yapım şirketi ama kızların fiyatları uçuk.
Hmm.
yirmi bin lira, otuz bin lira story.
O zamanlar tabii.
O zaman bak altı sene iki bin on beşte başladı bu.
Bir spor ayakkabı reklamı bile yirmi bin lira.
yirmi otuz bin lira bir story o zaman. O zaman.
O zamanın yirmi
O zaman
Ama
bin.
tabii tabii.
senden yarısını alıyor.
Senden yarısını yüzde ellisini alıyor ama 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 bütün
Haklarının hepsinin yarısını alıyor. Ben var ettim seni diyor, alacağım diyor.
alsın. Bütün yarışmacılar ihya olmuşlardı ve şimdi bu kızlar da TikTok'ta para kazanmaya başladılar deniliyor. Ben seyretmedim hiç. İçerideki bu kızlar, onlar da e, bu yarışma sayesinde e, yürüyüp gidecekler.
Evet.
O yüzden de yapımcı ne derse de yapacaklar. Belki de senin dediğin gibi bir başka formatta, kapalı yayında öyle şeyler de öyle şeye de geçecekler.
Kapalı yayına geçecekleri söyleniyor.
Ama ben istemem öyle olsun ya.
Ya etkileşim olabilir, işte takipçileri olabilir, reklamlar alabilirler, kendilerine ekstra bir gelir elde edebilirler.
Ben istemem yani.
Ama işte başka mecralarda bir iş bulmaya gelince hani bana hep söylüyorlar işte sen de oradan çıktın televizyon. Ya kimse kimseyi canlı yayın yapılan bir profesyonel bir T V kanalına yani hiçbir iş tecrübesi olmadan alıp da oturtur mu yahu?
Oturtmaz.
Yani tabii canım.
İnsanlar buralara para harcıyorlar. Burada e, bir sürü insan çalışıyor. Yani demiyor musunuz bu kız e, ne eğitimli, ne yaptı, ne etti diye. Sinema, televizyon okumuşum, gelmişim buralara çalışmışım. Benim için güzel bir kapıydı, değerlendirdim. Ama bu arkadaşlarımız ne olur bilmiyorum. O yüzden e, yaptıkları, ettiklerine çok dikkat etsinler sosyal medyada. Çünkü her şey kalıcı, her şey kalıcı önlerine gelecek.
Yani sonra e, bundan sonraki hayatlarında.